Bu arada söyleyeyim size, dün sadece sesini dinledim. Yani şeyi, klibi açıp izlemedim. Bakalım. İyi. Oğlum adam yapıyor zaten bu sporu. Yapmıyor değil yani. Bunu inkar edemem. Edemeyiz. Leyla. Ne yapsam nafile? Oo! Kardeşim ne yaptın ya kardeşim? Kardeşim bak. Bu klipte bu telefon oynuyordu ha. Bu klipte bu telefondu. Daha al dedim, oynat dedim bir defa klibinde. Al, sıkıntı yok. 8K mı yap? Anasının nikahı. Benim internetim kaldırmaz ki bunu. Oğlum saçmalamayın, ben Kıbrıs'ta yaşarım. Alo. Yapamam. Yapamam. Bak izleyemeyeceğiz. Dur biraz yüklensin. Oğlum siz, ben dalga geçiyorum zannediyorum. Ben Kıbrıslıyım be kardeş. Yoktur bizde öyle bir internet ya. Nazı yani değil yani, anladın? Abi klip 2500 lira mı? Nazı yani 2500 lira. Dur daha dinlemedik. Bekle. Oğlum bak drop girmesin ha yayına. Upload'la alakalı da download'da yetersiz kaldığında upload. Bak ilk defa görüyorum 8K. Gerçekten 8K.
Hazır değildim, bir anda oluverdi.
Geçiş iyi.
Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi, olamıyorum
Anlamadığım bir şekilde bu çocuğun yanık sesi daha iyi geliyor bana.
mani. Seni bir gün görse
Yeni sar olayı kaçırdım mı? Yok. Kız çocuğu gördü. Kız da çocuğu gördü.
Meleksin bu garip
Vücudu sönmüş bu arada.
Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç
Bu klip mi 2500 TL? Amına koyayım, sadece baştaki sahne 25.000. <laughs> Telefon. O telefon sadece 25.000. Nasıl yani 2500 TL klip ya? Ses yok mu? Nasıl ses yok ama? Var.
yok ki ihtimali. Ne olur o zaman bu benim halim.
O kız bu kız mı? Yok ya artık. Bokunu çıkartmayalım. Tamam dur. Tofaş iPhone 12.
Gidelim bu dünyada.
Türkiye'de Tofaş bile iPhone 12 değerinde. Araba maalesef sıkıntı Türkiye'de. Onların ağzında niye makarna var? Burada bir şey var kesin, ben anlamıyorum. Burada bir olay vardır ve benim beynim yetmiyordur. Hiç de şaşırmam buna. Drop mu girdi? <laughs> Ya oğlum yapmayın ya. Aha ileriye daldık. Aha tekrardan yükleyecek buralar. Aha. Aha bok yedik. Bir dakika. Gitti anasını satayım. Güzelim klip gitti. O neredeydik biz? Şuradaydık. Ne bu? Makarna değil mi? Orada da mı fail? Makarna değil mi abi bu?
Hepimizi kimsenin yetmiyor bizim chatte. Güzel, güzel, güzel. Ondan sonra bizim kitleye birisi laf söylerse artık bir şey demeyeceğim. Beraber makarna yemişler. Bu da Aleyna Tilki'ye bir gönderme olması lazım şu sahne. Şurası bence Aleyna Tilki'ye bir gönderme abi. Hep ayıcıkla. Benim beynim bu kadar çalışıyor. Değil mi? Ortada kalp kırık. Hemen kafa yoralım. Ortada kalp kırık. Hani başka çocuk kız çocuğa bakıyor, çocuk kıza bakmıyor. Drop yok oğlum. Ha bağları kopmuş. Ha siktir. Çok iyi. Bak bunu güzel uydurdun ha. Ben bunu sallarım yani böyle. Çok iyi lan. Makarnadan Taha Duymaz'a mı gönderme yapıyorlar? Hayır. Mesela bu makarna birleşiktir, kopmuştur, kalp de burada kırılmıştır yani, anladın mı? Bak şurada kızın tişörtünde de bunu gösteriyor. Kız çocuğa bakıyor üzüntülü şekilde, çocuk kıza bakmıyor üzüntülü şekilde. Çocuk başka bir yere bakıyor. Bence bir alaka var. Anladın mı? Bence bir alaka var ya bu tişört falan. Abi böyle bence ya bu klibi yapıyorsa boşa yapmıyordur bence. Yani Ray'den klipte bu kadar detay abartı yani. <laughs> Hayır. Bak şimdi normal bir şarkıcı falan yapsa okey diyeceğim. Artık Ray'e de şarkıcı diyebiliriz. Reynmen'i arayıp sorarsam Enes beni çatır çutur yapar. <laughs> Sevmiyor beni o muhabbeti. Ben oğlum manyağım lan ben Çeşme'de Alaçatı'da arabada Reynmen'in müziğini açıyordum. Enes'i öyle uyandırıyordum. Kafayı yiyordu. Vallahi. Ama merak ettim yani. Bence burada bir mantık var. Çünkü bu YouTuber. Yani YouTuber'lar genellikle böyle olaylara daha fazla önem veriyor. Normal şarkıcılara daha fazla önem veriyor. Neyse şimdi çok linç yiyeceğim çok durdum diye. Bence öyle. Ama o ayıcığı kuramadım ama. Türkiye'de morglar böyle mi? Ben çok morga girdim Kıbrıs'ta. Boş bir klip değil bu arada. Hoş bir klip. Nasıl yani? Nasıl? Oho, herkes öldürür sevdiğini. Alışırsın. <laughs> Bu ne amına koyayım? Bu ne amına koyayım? Lan ne alaka böyle bir şey yaptın? Bu ne amına koyayım? Böyle bir şey mi var? Nasıl yani? Lan ben bak diyorum. Bir o orada da kesin bir anlam vardı. Bir YouTuber. Özellikle de Ray, bunun öncüsü Ray değil galiba. BG mi? Berkcan mı? Öncülüğü yapan.
Bu arada beni bütün çevreme sorun. Hiç Rain videolarını izlemem. Hiçbir şeyine bakmam. Ya bilmiyorum. Bana hitap etmiyor derim. Bence değil derim. Enes'le olan aralarındaki olaylarda işte o telefonlaşmalarda falan yani direkt bir aboneden direkt hayvan gibi fırlaması, işte Enes'le olan bir PR olayı, PR olayı da değildi. Gerçi aralarında böyle bir olaylar çıkartıyordu. Bak düşün, ben o kadar bir uzak bir taraftarım bu olay ama bu mükemmel amına koyayım. Bu ne lan? Oğlum neyin beğenmedin? Kafayı mı yedin ya sen? Ben beğenmedim mi dedim amına koyayım. Gerçekten çok fazla amık dedim, özür dilerim. Abi çok iyi diyorum. Anlazı yani değil. Çok iyi. Yani adam normal bir şarkıcının yapması gerekeni bir YouTuber yapıyor. Artık YouTuber'da demeye gerek kalmadı. Bak YouTuber değil artık bu adam. Bu artık bu adamı YouTuber demek hakaret olur bu klipten sonra. Böyle bir şeyim var ama bu ne? Lan götlerini yırtsalar anasını satayım böyle bir şey yapamaz bizimkiler. Klip bayağı iyi. Geçişler çok güzel. Yani oradan bağlayıp oradan iyi. İyi. Bayağı iyi. Yönetmen kimse ellerine sağlık. Ağzına takılıyor. TikTokçular mahvedecek maalesef. Ama sıkıntı yok. PR olur en azından. Yani daha fazla izlenmesini sağlar. Allah bilir TikTok'ta neler çıktı. İzleyelim mi bir TikTok'ta? Klip bayağı iyi. Çok iyi lan. Aslında orada kız yok. Ben bir şey demedim. Ben şaka yapıyordum demeyecek. O konuyu bir şurayı anlamadım. Ben takılırım. Böyle bu kadar uğraş verilmiş bir klibi sadece izle geç yapmamak lazım bence. Şu detayı anlayamadım. Şu detayı çözemedim bu arada. Ne ki buradaki olay? Oğlum kızın öldüğünü nereden anlıyorsunuz lan? Kız arkada işte.
Beni dal yanına.
Hayal görüyor oğlum. Kızla adam arabaya. Kızımı gördünüz lan oradan. 8K bunun için mi? Bir dakika ya. Bekle. Çözeceğiz şimdi. Ne yapsam nafile? Ha, G-Class. Ve burada da G-Class geçiyor. Burada da G-Class geçiyor. G-Class geçiyor arkada da. Tamam tamam işte al. Al sana buradan bağlan. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Gayet iyi. Baya baya iyi. Yani ilk defa şey beğeniyorumdur. Yani şey BG'nin yaptığı bu arada neresi neresi falan OP, onlar çok OP işte yeniden yeniden de bu da çok OP. Farklı bir level getirmiş ya. Zaten 575 bin beğeni var, 21 bin dislike var yani anladım. Farklı bir boyut getirdiğini anlayabiliyoruz. Ama beyaz, baştaki de beyazdı. Ha, herkesin jetonunu düşürdüm inşallah. Anladın mı? Kız orada araba geçince yok oluyor. Neyi anlamadınız? Kız orada araba geçince yok oluyor. Ne alakası var abi? G-Class oğlum araba. Lan ben nerede görsem tanırım G-Class. Saçmalamayın. Bir